Esnaf olarak sandalye mandalye.
Benim ne suçum var? Gel o zaman sen.
O zaman gelme eylemlerin önüne.
Nasıl?
Engelleme polisi.
Nasıl engelliyorum ya?
Polisi engelliyorsun.
Nasıl engelliyorum? Yürü.
Polisi engelliyorsun.
Ya engellemiyorum.
Destek veriyorsun dolaylı. Taş veriyorsun, şişe veriyorsun.
Ben.
Polisi engelleme.
Ben taş veriyorum.
Polisi durdurmak suretiyle destek veriyorsun.
Pes doğrusu var ya, siz hakikaten ne yapacağınızı şaşırmışsınız artık.
Tabii, tabii.
Biz taş veriyoruz öyle mi?
Eylemcinin yeni formatı bu. Çalışmışsın, öğrenmişsin, eğitilmişsin bir şekilde eylemci olarak. Ya eylemcinin yeni formatı bu.
Nasıl?
Aynen senin yaptığın. Polisi engelleyerek bunların bunu yapmasına fırsat veriyorsun. Ben de esnafım diyorsun.
Ne oldu? Bir tane soda şişesi geldi. Gözünü seveyim.
Ne oldu? Buraya barikat kurduruyorsun. Yaralı birkaç tane polis var.
Ne oldu?
Buna destek veriyorsun.
Ne oldu?
Esnaf adıyla yapıyorsun bunu.
E bak. E bak ama bak.
Esnafım diye yapıyorsun.
Ne yaptım ben? Ben mi kurdum barikatı buraya?
Destek, eylemcilere destek vermek suretiyle yapıyorsun.
Ben gözaltına al o zaman. Ben yaptıysam gözaltına al o zaman. Bu sokağı terörize ediyorsunuz her seferinde.
Tabii, tabii. Sen şişe de at, taş da at, bilye de at.
Ben niye atayım abim? Ben niye atayım ya?
O zaman eylem destek verme o zaman.
Ben bak ben bir şey söyleyeyim mi size?
O zaman engelleme polisi.
Siz buraya müdahale, ben oradaydım.
Polis.
Müdahale etmeseniz bu çatışma olmayacaktı. Niye müdahale ediyorsunuz?
Eylem başka başka şekilde de destek verebilirsin.
Yetkililere niye kızmıyorsunuz? Bize kızıyorsunuz. Bize kızıyorsunuz.
Taş atarak da verebilirsin.
Bize kızıyorsunuz sürekli.
Şişe atarak da destek verebilirsin.
Niye kendi hükümetinize, yetkililerinize kızmıyorsunuz? Burada barışçıl gösteri var. Oradaydım ben.
Nasıl bu barışçıl mı? Kaç tane yaralı var?
Siz, siz müdahale etmeseydiniz bu olacak mıydı?
Nasıl barışçıl? Tabii.
İnsanlar yıllardır burada basın açıklaması yapıyor. Yıllardır basın açıklaması oluyor burada.
Her şeyi polemik yaparak bunu yapıyorsun. Her şeyi polemik yaparak.
Nasıl?
Şişe at, taş at.
Bir dakika ya konuşalım.
Bu barışçıl mı gösterir? Kaç tane insan barışçıl mı gösterir?
Ya gözünüzü seveyim. Yıllardır burada ilk kez mi basın açıklaması yapılıyor? Herkes geliyor, yiyor, içiyor, gidiyordu. Siz müdahale ettiğiniz için oluyor bunlar. Siz müdahale etmezseniz hiçbir şey olmuyordu. Böyle. Siz müdahale ediyorsunuz, öyle oluyor.
Yoo!
Yuhlamayın.